Merhaba arkadaşlar, benim adım Alperen. Şöylesden yanmıştık bir keresinde. Şimdi gelmiş. Diyor ki tek ya yapalım. Şu anda onu küç- küçümsemiyorum ama tek ya yapalım diyor. Ben de iyi tamam dedim. Hadi ilk V S'mizi atalım. Böyle V S'de otomatik nişan yerine güdümlü mermiyi alsanız bence daha mantıklı olur. Çünkü sade yakın çıllara işe yarayabiliyor. Ama uzak çıllar, hı, uzaktan da vuruyorlar.
Give me some sugar.
Evet, başlayalım. Bir Piper bir Piper'ın üstüne atladıktan sonra ise çok bir şey değişmez. Alsın. Ben değilim öyle bir insan. Ben çarpı atacak insan değilim. Şimdi adam adamı çaldan posto. Oh. Adam kesin geri çekildi. Ben de çekilmiştim ama. Ulan bir de dört tane var. Neyse, bunu atmaya devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Oh. Lan orada on sana bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kiss my grits.
Allah Allah ya. Hiç de kimse birbirini öldürmüyor. Oysa kötüymüş biraz. Çallar falan var. E ben de duvarın arkasına saklanayım o zaman.
Kiss my grits.
Yet mi dedi olsuncu? Evet, ilk killimi aldım. Neyse, atalım item'sı. İlk verse ananı. Oo, ikinci killimi de aldım. Önceki V S'de biliyorsunuz ki yenilmiştim hep. Kendimi geliştirdim. O günden beri Brawl Stars şak şak Allah Allah. Ben ayıp ettin ama. Ben de yapayım ama. ikiye sıfır yendim. İlk V S bitti. Evet. Yavaştan başladım. Suçoles haberin olsun. Niye attın o dislike'ı ya? Bu arada video çekiyorum. Videodayım. Haberin olsun. Zaten videoya bak bakarsın sen. Ya abiciğim, Dyna ilk şampiyonmayı ben çok sev. Allah kahretsin ya. Bütün maç böyle yap geçinebilirim yani. Oh.
Ka çalıda pustu değil mi? Bak bak şerefsize bak sen. Kalkan almış olabilirsin ama benden kurtul kurtulmuş olamaz. Çok yaptın ya. Lan ne oluyor satayım? Birbirimize sıklayarak hasar veriyoruz çoğunlukla. Lan hepsi. Ananı satayım. Geberiyordum az kalsın. Ama oğlum ben böyle yapacağım ha. Şan doldursam biraz. Sen be ben de niye oynuyorum zaten. Bir de ilk şamp yapınca kendimi Todoxi'den iyi sanıyordum. Yenildim ya. Yüzde yüz yenildim. Yenildim abi, yenildim. Adamın başka bir havası var niyeyse. Gideceğim yere atıyor. Benim boş boş oturmaktan bir de ölmekten başka bir şey yaramıyor. Bir de diyor ki hatırladın mı beni? Hatırladım dedim. Aa, başta tam tanıyamadım. V S falan deyince anladım. Ya duyda sıfır yenildim işte be. Arkadaşlar şimdi işte gel de Edgar yapalım dedi. Ama tek sıkıntı var, yanlış aksesuar almışım.
Guess I have to be heroic.
Neyse en azından iki salisede doldurabiliyorum ultimi. Çok agresif, agresif oynamak istemiyorum. Edgar versus videolarında her zaman böyle gelir.
Ruining my beautiful aura.
Aura mı dedi o? Kanka iyi yapıyorsun da. Ananı satayım. Geberiyordum az kalsın. Dur bir şunu bir yenileyim. O bana atladığı zaman ben de onu anlayabilirim. Şu anda bu V S epey bir sıkıcı geçiyor. Şuraya bir baksak. Bak bak bak. Oradaymış beyefendi. Şimdi hiperli ultim doldu. Ama doğru fırsatı bekliyor.
There's a miracle here.
Şimdi anasını ya. Ya oğlum o eğitim videolardaki kullanılan Frank gibi hissediyorum kendimi.
Lol.
Yalandan şu hemen şeyi dağıtayım. Kardeşim güzel güzel V S atıyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Sadece boş boş birbirimize vuruyoruz.
Divine intervention, anyone?
Biraz o da. Oğlum hiperli ultimi atsam mı? Ben duvarın arkasından geçmiyor Edgar'ın o şeyi mermisi. Ben nasıl geçmiyor be? Duvarın arkasından geçiyormuş gibi gözüküyor. Zaten öyle bir şey olsaydı. Ben on üç saniye kaldı, hiçbir şey geç. Bak.
Giving angelic angst. Angels. That
Lan son saniye öldüm ya. Keşke atmasaymışım onu. Tamam. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi de başladık. Adam iki bir yaptı. Lan adamla hep aynı kostümleri giyiyoruz ya. Bir tek Piper'da yapamamıştı. Lan ne kaçıyorsun zaten? Kaçma. Lan kaçma, gel buraya. Lan kaçıyor ya, kaçma. Kardeşim kaçma. Arkadaşlar şu Mortis'in duvarına vurma olayı gayet de normal bir olay bence. Lan bu nasıl bir maç olsa? Şu an benden kaçıyor. Ananı satayım. Lan ne oldu az önce be? Çanamı doldu çanaga. Ulan Mortis versus epey bir sıkıcı geçecek gibi görünüyor. Ya. Ananı satayım ya. Yenildim. Lan Allah'ım ya. Yenildi. Gel gel sen. Sen gel. Gel ya. Kaç kaç da durma. Oh be. Kilimi aldım, rahatladım valla. Kaçıp kaçıp duruyor da hiperli ultimi bastım. Adam da ya doldurduysa belli oğlum, etrafında bir şeyler dönüyor.
İkiyi de attım. Saklanmak istiyorum. Saklanmak istiyorum. Sadece saklanmak. İki iki miydi? Yoksa ben mi yeniyordum? Yes be! Bitti bitti. Ulan iki yüz canım kaldı. Yes be! Yes be! Ulan az kalsın son saniyede ölüyordum. Şöyle buradan selam olsun sana. Çok güzel oynuyorsun. Beni söylüyorsun. Kötüyüm dedin de. Bence o kadar kötü değilsin Mortis'te. Bir laf varmış.
I'm so awesome!
Ee, lan bu laf mıydı? Gıçımdan mı uyduruyorum yoksa? Hmm, ya nerede? Ya abicim unuttum ben söyleyeceğim lafı. Search V S'si başladı. Zaten diyeceğim bu V S'den sonra ara bitirelim ligi. Allah'ım adama vurdum. Surge uzun menzilli bir karakter olduğu için ilk haliyle uzun sayılır orta. Kesinlikle şuralara gitmiş olabilir. Lan dümdüz arıyorum sabah. Hep bir laf varmış. Kendine kötü deme. İnan kendine. Evet, ilk kilimi aldım. Kardeşim ben Edgar değilim. Anla şunu. Adam da benim duyumumda. Şöyle ultimi atayım. Adamdan resmen ulti kasıyorum. Adam beni vuramıyor. Ama ben ona gayet de vurabiliyorum. İlk bölümde o beni yenmişti. İkinci bölümde şu anda eşitiz. Allah'ın ismiyle demek lazım arkadaşlar. E ben yapacağım bunu derseniz nasıl eder? Aksesuar kullanmak yasak mı? Bence gayet de doğal. Oğlum tek sorun... Oğlum şu Surge de tam bana vuruyor gibi ama ondan sonra gidiyor gibi. Beyler ben gittim Surge'ün diğer yanına. Niyeyse böyle gittim. Adamın tarafına gittikten sonra ise buraya saklandım. Kanka. Good game. Daha geçmiyorum aga.
Kaç kaç. Bakalım. Gel. Daha çok kill aldığım için ben yendiğim sayılır diyeceğim. Arkadaşlar tam yazacaktım ben yendim diye ama önce oyunda ben de yenmiştim ama o ben üçe bir yenmesine rağmen ben kazanmıştım ve demiş yazmıştı ki ben daha çok kill almıştım. Böyle bir eşitsizlik mi yoksa gayet normal bir kural mı? Yorumlara yazarsanız görüşürüz. Bay bay. Şumares kardeşim çok iyi oynadın. Görüşürüz. Bay bay.